Başkanım, her zamankinden bir fazla dua istiyoruz senden.
Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Bir fazla dua edin, ne olursunuz Allah rızası için. 5 tane canımız var orada. Ne olursunuz bugün bir fazlasını iste. Her zamankinden fazla duanızı bekliyoruz sizlerin. Ne olursunuz. 80'e duanızı istiyoruz bugün.
Etmediğimizi kim söyledi?
Bir fazlası istiyoruz herkesin.
Bir fazlası da var. Bir fazlası da var. Bir fazlası var. Allah sabırlar versin inşallah.
Başkanım, Allah sizden razı olsun başkanım.
Rabbimden ölenlerimize rahmet diliyorum. Tüm yaralılarımıza şifalar diliyorum. Hep birlikte sizler inanmış insanlarsınız. Dualarımızı yapacağız. Biz de kul olarak, devlet olarak üzerimize düşen görev neyse bunları yerine getireceğiz. Ve inşallah bir yıl içerisinde de bu konutları halledeceğiz, bitireceğiz inşallah. Bunun yanında tabii bu ara dönemde de depremzede kardeşlerimize 10'ar bin lira ilk etapta inşallah vereceğiz. Hayırlısıyla bu süreci